Gandelia'yı Nitya ve Kutsal Küre Savaşı'nda yeneli bir yıldan uzun süre oldu. Dünyaya dönüp de Mega Bakugan Interspace'i inşa ettiğimizde giriş yapan insanların sayısında bir patlama yaşandı. Grand Prix turnuvası yüzlerce yeni savaşçıyı Bakuganlarla buluşturdu ve seyirciler coşuyordu. Elbette Drago ve ben de sahalara döndük. Bizimle birlikte Marucho ile yeni ortağı TriStar ve savaş arenasını Tylene'le sarsan Shun da vardı. Bu yeni savaşçı akını rekabetin ciddileşmesi demek. Bize Anubiyas ve Selon takımları tarafından meydan okunuyor. Kıyasıya mücadeleyle zirveye oynuyoruz. Savaşçılar için çıta yükseldi. Bakugan savaşlarını daha önce hiç böyle izlemediniz. Kazanmak için buradayız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mechtanium Akını.
Bakugan Savaşçıları. Interspace Karşılaşmaları.
Güzel.
Harika.
Acele etmeyin çocuklar.
Ciddi misin?
Olamaz.
Aa!
Dinleyin serseriler. Pyrus Titanium Dragonite'i yenmek için daha fazlası lazım.
Göster ona Dan.
Bu iyiydi Drago.
Savaşçılar bir numara, kimse onlara denk değil.
Dan kendini güzel idare ediyor, öyle değil mi?
Bekle Marucho. Savaşmak istemiyor gibi konuştun. Korkaklık yapmayacaksın değil mi?
Hayır, bunu demek istememiştim. Sadece Dan'in yetenekleri muhteşem, o kadar.
Gandelia'dan buraya tribünlerde oturmak ve başka bir savaşçıyı takdir etmek için gelmedim. Anladın mı dostum?
Kadim bir Nitya atasözü der ki, bir Bakugan iyi konuşuyorsa kötü savaşıyordur.
Öyle mi? Gandelia'da bizim de bir sözümüz var. Çok konuşan lafı dolandırmasın ve doğrudan sadede gelsin deriz.
Yetenek etkin. Isı spirali.
Yetenek etkin. Parlayan gereç.
Ben.
Evet, yetenek etkin. Dragon yayı. Neler oluyor?
Drago ıskaladı.
Ah. Ah!
Aa!
Ne imkansız. Aa!
Çok güçlüler.
Dan hala kral.
Kazananlar Dan ve Titanium Dragonoid. Savaşçılar için büyük bir alkış. Bu zaferle Bakugan Interspace Grand Prix'sinde yenilmezliklerini koruyorlar.
Muhteşem. Size söylüyorum, Dan ve Drago kesinlikle yenilmez.
Evet, öyle görünüyor.
Her şey yolunda mı dostum? Daha önce hiç ıskalamazdın.
Gözüme bir şey kaçtı.
Demek öyle oldu.
Herkesin dikkatine.
Ha?
Arena G'den son haberler. Son zaferini henüz kazandı. İşte Bakugan Interspace'in en yeni yıldız savaşçısı. Hala yenilemedi. Ve listeyi üst sıralara doğru zorluyor. Birinci sıradaki Dan Kuso'ya doğru. Karşınızda Anubias takımının lideri, öfkeli ve gizemli o Anubias.
O kadar da sert görünmüyor.
Hey, şuna bakın arkadaşlar.
Aynı oranda büyük bir heyecan Arena E'den. Selon takımının lideri, güzeller güzeli Selon rakiplerini olağanüstü yeteneğiyle alt ediyor. Gözü pek ve dişli takım arkadaşları Chris ve Sue'nun desteğiyle Selon takımı yakında tanınan bir güç olacak. Bizden söylemesi, Bakugan savaşçıları tarihinde bu kadar güçlü rakipleri karşı karşıya görmemiştik.
Bak. Aa. Görünüşe göre Dan hala zirvenin sahibi.
Bir numarada sen de ben olmalıydık Marucho. Sen ne dersin Drago? Dans edelim mi?
Belki başka bir zaman TriStar.
Shun ve Tylin de tüm maçları kazandı. Ama o bizim kadar çok savaşmadı çünkü eğitimiyle meşgul. Yoksa zirve için karşılaşacaktık.
Bir savaşçı için yeteneklerini sürekli geliştirmek önemlidir Dan.
Anubias ve Selon zirveye hızla yaklaşıyorlar Dan. Yeni olduklarını biliyorum ama onları küçümseme. Göz korkutan yetenekleri var ve zirveye açlar.
Evet, her neyse. Beni ve Drago'yu yenmek için gözü aç çömezlerden fazlası gerekiyor.
Bu sözleri yersin Kuso.
Ha?
Yüzüme de böyle ukalaca konuşsana.
Hey, siz şey değil misiniz? Anubias takımı.
Bence gurur duymalıyız arkadaşlar.
Evet, savaşçılar ismimizi biliyorlar.
Evet ama çok yakında kimse onları hatırlamayacak. Çünkü herkes yeni şampiyonlar Anubias takımını tutuyor olacak. Zirvedeyken bunun tadını çıkar Kuso. Çünkü çok sürmez.
Biraz sakin ol ben. Bence öfkeni arenaya sakla.
Anubias.
Sonunda tanıştığımıza sevindim Den. Büyük hayranım.
Öyle mi?
Sakin ol Dan.
Hadi saldır.
<laughs> Şuna bir bakın. Savaşmak için ne kadar da heveslisiniz. Ama hemen harekete geçmeyin. Size bir şeyler gerekiyor. Mesela savaş eşleşmesi veya yetenek kartı. Şansınıza Interspace'te adamınız benim. İstediğiniz her şeyi size bulurum. Hizmetlerim küçük bir ücret karşılığında olacak tabii ki. Beni arayın, tamam mı? İsmim Dylan millet. <laughs> Hmm.
Hadi gidelim.
Hmm.
Hadi. <laughs> Anlaşırdık.
Bakugan Interspace halka açılınca birçok şey kesinlikle değişmiş. Yönetim görevlerini otomatik bilgisayar sistemine devrederek özgür bir dünya kuruyoruz sandım. Interspace'i milyonlarca savaşçıya açmak istedim. Ama onun yerine...
Kanunsuzlar ülkesine döndü.
Ha? Biraz sert oldu sanırım. Açıkçası birçok gelişme iyi oldu. Anubias ve Selon gibi savaşçılar turnuvalara harika bir katkı sağlıyor ama bunun yanında bir sürü tuhaf tip de var. Şu dilin ucubesi gibi mesela. Eski günlerdeki gibi değil. Denle Bakuganları bulup savaş kurallarını koymuştu. O zamanlar her şey sanki daha temizdi.
Gelişmek için her şeyin evrimleşmesi gerekir. Bu gelişimin doğal yoludur.
Çok fazla fal kurabiyesi okuyorsun dostum.
Ha?
İnsanlar Bakugan Interspace'e akıyor çünkü ortam harika. İşte bu kadar basit arkadaşlar.
Hmm, evet haklısın. <laughs> Beni hep neşelendirirsin Den.
Benim işim bu.
Ve bu işte muhteşemsin.
Biliyorum değil mi?
<laughs>
Sen de kimsin? Bana cevap ver.
Ne istediğimi biliyorsun. Onu bana ver Denkuso. Kendi ellerinle vermezsen seni ezer, onu ben alırım. Sakın unutma.
Bir şey yok Den. Sadece kötü bir rüya.
Evet. Bunlardan bıktım artık. Belki saçma gelecek ama çok gerçekçiydi. Çok korktum. Karanlık, o tuhaf maskeli tip. Keşke onun ne istediğini bilsem.
Acaba senin rüyanla bugün savaşırken gördüğün görüntü arasında bir bağ var mı? Maçta ıskalamamın sebebi buydu.
Olamaz. Belki bunu çözeriz dostum. Hadi bana ne gördüğünü anlat.
Oo, bekle, bu doğru olamaz.
Şu iri tip dün Den'in Anubias takımı hakkındaki sözlerine kızmıştı ve ona savaş için meydan okuyor.
Bu kulağa çok kötü bir fikir gibi geliyor Den.
İki gün üst üste savaşmak tehlikelidir ama.
Siz karışmayın arkadaşlar.
Ha?
Ağzı iyi laf yapıyor. Ama kolay lokma.
Ama Den.
Cidden dostum. Bana bir şey olmaz. Görüşürüz.
Den, bekle.
Den bu meydan okumayı neden hemen kabul etti?
Bir şeyler döndüğü kesin.
Kim olduğunu sanıyorsun dostum? Kuso benimle karşılaşmalıydı.
Ben de bir savaşçıyım.
Ne dedin sen?
Neden bütün eğlence sana kalıyor da bize sadece zayıflar düşüyor ha?
Şunları al.
Hı? Ne?
Kuso'yla savaşacaksan zafer için bunlar gerekir.
Teşekkürler.
Hmm. Hmm. Bakalım bu savaşı biraz daha ilginç kılabilecek mi?
Bu maç savaşçıların lideri Den Kuso ve Anubias takımından Ben arasında gerçekleşecek. Aksiyon kısa bir süre sonra başlıyor.
Hazır mısın dostum?
Evet, kafamızı temizlemek için bize sağlam bir savaş lazım.
Bu konuda çok haklısın.
Bakugan sahası açıl!
Bunları kolayca yenebiliriz Drago.
Hazır ol Kuso. Yeni bir kral var.
Sıkı durun seyirciler. Görünüşe göre bu savaş şehir dövüşü modunda gerçekleşecek.
Neden kimse bize bundan bahsetmedi ki?
Bu kimin fikriydi bilmiyorum. Ama hiç fark etmez. Den Kuso yenilecek. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Hı? Bakugan, kalk! Kalk Pyrus Volcanon.
Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Kalk! Pyrus Titanium Dragonoid!
Ha! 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 Ne? Nereye kayboldu? Ha?
Hadi! Hadi! Nerede o?
Yetenek etkin. Hamel fırlatıcı.
Ha? Ha! Ha! Ha!
Yetenek etkin! Dragon yayı!
Ha! Ha! Ha!
Drago arkanda!
Ha? O nerede?
Aa! Ah!
Ha!
Ah! Ah!
Hayır Drago!
Bu savaş düzeni avantajı ucubelere verdi.
Gerilla savaşı bizim uzmanlığımız. Sizinki olmaması çok kötü savaşçılar.
Aa!
Tamam, geçit kartı açıl. Seyirci arttırıcı.
Ne?
Drago!
Komuta kartı seyirci artırıcı savaş ortamını kişiselleştirmemi sağlıyor. Böylece seni imza tarzımla yenebilirim.
Ha?
Yani sonunda sizi yenmeden önce sizinle oynamanın tadını çıkarabiliriz.
Evet tabii. Yetenek etkin. Dragon sert saldırı!
İmkansız. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Ya dostum.
Sen ciddi misin? Vay!
Vay canına, gücü gerçekten de inanılmaz.
Evet. Ve bu bizim elde etmemiz gereken bir şey.
Çok etkileyici.
Görünüşe göre Drago geri durmuyor, değil mi?
Gitgide eğlenceli oluyor.
Den ve diğerleri nereye gitti?
Görünüşe göre savaş alanı taşındı. Video moduna geçelim sevgili seyirciler.
Hadi çık ortaya. Saklambaç saçmalığından bıktık. Drago!
Bunu ödeyeceksin.
Drago dar alanda manevra yapmak için çok büyük bence.
Düşmanın tuzağına düştüler.
Aa! Muhteşem Den ve Drago bu kadar bariz bir oltaya nasıl geldi acaba? En iyisi olmak bir yere kadar. Kof serseriler.
Sen konuşmaya devam et. Sana serseri kimmiş göstereceğim. Hadi bakalım. Yetenek etkin. Titanyum gürleyişi.
Ne?
Çok dikkatli izle.
Tarzına bayılıyorum.
Onun yetenekleri bir numara.
Evet. Katıldıkları onca savaştan sonra bu şart.
Bakugan, savaş! Bakugan kalk! Kalk Darkus Horidian!
İkiye bir de nereden çıktı?
İkisini kullanamayacağımızı söyleyen bir kural yok. Ben senin gibi iyilik meleği değilim Den. Daha çok kuralsız dövüşü severim.
Olamaz.
Bunu kaybetmeyeceğiz.
Gücü ortaya çıkar. Onları yok et. İçindeki gücü ortaya çıkar ve sonra da onu bana ver. Beni duyuyor musun? Gücünü bana ver diyorum.
Vedalaşın. Yetenek etkin. Ölümcül kabus. Yetenek etkin. Karla savaşçısı. Bu da ne? Neler oluyor böyle?
Oh, işe bak.
Hey, şuna bak. O da neydi dostum?
Durum kötü görünüyor.
Ha?
Nereye gittiler şun? Hey!
Ah, gücüm...
Dayan biraz dostum.
Ben! Ayağa kalk! Bu savaş bitmedi.
Kim demiş?
Savaşlar bitmez ben. Ta ki rakibimiz yenilene kadar.
Ardışık yetenek etkin, ölümcül kabus. Karla savaşçısı, hemen işlerini bitir.
Olamaz. Çıtayı yükseltmemiz gerekiyor.
Hadi yapalım.
Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı. Sorun nedir dostum?
Kontrolü kaybediyorum. Gücümü kontrol edemiyorum.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Aqua Star!
Oldu bir.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Onlara yardım et Ventus Tylon.
Temizlik işi bize düştü.
Ah. Ah.
Drago!
Aa, burada neler oldu böyle, şu söylesene.
<laughs> Sıkıydı.
Evet, bu çok ilginç.
İnanılmaz.
Biz, biz ne yaptık?
Üzgünüm Dan.
Drago! İyi misin dostum? Konuş benimle.
Ne?
Drago!
Dan ve Drago istediğim şeye sahip. Bana daha çok enerji, daha çok güç lazım.
Anubias takımıyla son savaşımızın ardından Drago ve ben onun açığa çıkardığı saf güçten endişelendik. Etkileyici olduğu kesin ama kontrol edilmezse arada kalan herkese büyük zarar verebilir. Onu kontrol etmeyi öğrenmeye karar verdik ve derhal özel antrenmanlara başladık. Biz daha yeni başlamıştık ki bu canavar tipli ortaya çıkıverdi ve dikkatimizi onu yenmeye vermemiz gerekti. En iyisi izleyip kendi gözlerinizle görün.
Mektagon kargaşası.
Drago'nun yeni gücünü kontrol edemezsek Bakugan Interspace tehlikede olabilir.